İnsanlığa Sesleniş konuşmasından. Günümüzde bütün insanlığı tehdit eden ve Üçüncü Dünya Savaşı'na yaklaşıldığı şu zamanda özellikle İslam alemine, İslam ülkelerine ve bütün ulusal devletlere bir öneride bulunmak istiyoruz. Son zamanda Filistin-İsrail gerginliğinde, savaşında hem Filistin'i hem İsrail'i, İsrail ordusunu, Hamas'ı ve Ukrayna-Rusya savaşında ve diğer bütün savaşlarda ulusal devletleri ve orduları tahrik eden, kışkırtan dünyadaki şeytan üst akla, küresel çetelere karşı ulusal devletleri ve hükümetleri uyarmak ve öneride bulunmak istiyoruz. Bizim hiçbir dünya halkıyla, hiçbir ülke halkıyla, ulusal devletle alıp veremeyeceğimiz yoktur. Bizim karşı olduğumuz bu ulusal devletleri, hükümetleri, orduları kullanan ve dünyada savaşlar çıkaran küresel şeytan üst aklın yaptığı katliamlardır. İşte bu son zamanda Filistin ve İsrail savaşını çıkartan işte bu şeytan örgüt yine devrede olduğunu görüyoruz. Biz İsrail halkına, A B D halkına burada uyarıda bulunmak istiyoruz ve özellikle de A B D ulusal devletine bu şeytan üst akla uyulmasını ve İsrail'i, İsrail devletini körü körüne savaşa sürüklenmesini öneriyoruz. Bizim İsrail halkıyla, Müsevilerle, Hristiyanlarla alıp veremeyeceğimiz yoktur. Bizim karşı olduğumuz şeytan üst aklın Ulusal devletleri birbirine düşürüp savaş çıkartmasıdır. Ve bu Orta Doğu'daki İsrail-Filistin kavgasında rol oynadığını görüyoruz. Ve bu B O P projesinde de Türkiye'nin hedef olduğunu hissediyoruz. Burada tekrar ulusal devletleri, bütün ulusal devletlerin haklarını, hükümetlerini uyarıyoruz. Bu şeytani örgü, üst akla örgüde bu küresel çetelere uymalarını tavsiye ediyoruz. Diyeceğim bu kadar. Bütün insanlığı barışa davet ediyorum.